Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıflar için bir önceki dersimizde yine şiirde ahenk unsurlarından bahsetmiştik. İlk ahenk unsurumuz neydi bizim? Ölçüydü. Şimdi ikinci e, ahenk unsurumuz olan redife bakacağız. Redif nedir? Redif arkadaşlar dize sonlarında, mısra sonlarındaki birbiriyle aynı sese sahip, aynı göreve sahip e, ses benzerlikleridir aslında. Mesela siyah kahküllerin dökülmüş, ala gözlerini dikmiş derken buradaki mış miş yine aynı şekilde şuradaki e, mış mişlerin görevi aynıdır arkadaşlar. Duyulan geçmiş zaman eki olarak kullanılmıştır ve ses benzerliğidir. E, kail güllere, güllere, ince yollara, yollara derken de buradaki yollara kelimesi hatta komple, buradaki güllere kelimesi. Lara lere şeklinde, şuradaki lara lere şeklindeki kısımlar, ekler aynı görevdedir. Aynı ses benzerliğini yarattıkları için de redif olarak kullanılır arkadaşlar. Gelelim kafiye uyak kısmına. Özellikle buralara dikkat edelim lütfen. Ee, dize sonlarındaki ses benzerliklerinde arkadaşlar tek ses benzerliği olursa yarım kafiye, iki ses benzerliği olursa tam kafiye. Heh. Tek ses benzerliği olursa yarım kafiye, iki ses benzerliği olursa tam kafiye, üç, üç ve üçten fazla ses benzerliği olursa zengin kafiye diyorduk ve bir de cinaslı kafiye vardı. Cinaslı kafiye neydi arkadaşlar? Ee, kelimelerin, seslerin arkadaşlar farklı kelimeler içerisinde, farklı anlamlar içerisinde kullanılmış haliydi. Gülen az, güle eyler, gü-, e, gülen, ağlayan çok, gülen az dediğimizde mesela orada neydi? Farklı farklı anlamlarda kullanıldığı için aynı sesler e, cinaslı kafiye oluyordu. Evet, buradaki yarım kafiye benzerliğimize bakacak olursak deniz, yalnız. Buradaki sondaki Z'ler bizim neyimiz? Yarım kafiyemiz. Tam kafiye örneğine bakacak olursak kuş olsam gezsem havayı, arayıp bulsam yuvayı derken buradaki va, va, yuva ve hava kelimelerindeki V ve A sesleri arkadaşlar tam kafiyedir. Buradaki yığlar ne peki? Bunlar da arkadaşlar rediftir. Zengin kafiyeye gelecek olursak, zengin kafiyede arkadaşlar en az üç veya üçten daha fazla ses benzerliğinin olmasıydı.
Bakıyorum her isim demiş, mevsim demiş. Bakıyorum M benziyor, I, M benziyor, I var, I var, S var, S var. Bir öncesine bakıyorum I, V olmuyor bunlar. O zaman şuradaki sim, isimin sim kısmı nedir yine? Zengin kafiyedir. Cinaslı kafiyede de arkadaşlar burada yüz yere, yüz yere, yüz yere derken bunlar tabii hepsi farklı farklı görevlerde kullanılıyor. Demem yare, ne yaradır o yara demiş. Buradaki yara kelimesiyle yar anlamındaki, aşık sevgili anlamındaki e, yara e, farklı anlamlarda kullanılmış ama aynı ses benzerlikleri olduğu için burası da cinaslı kafiye olarak kullanılmış. Evet, kafiye düzenine gelecek olursak arkadaşlar, kafiye düzeninde de neydi? Aslında mısraların uyaklanış şekilleriydi. Düz kafiye dediğimiz şeyde ne vardı? A, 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 B ya da komple A olabilirdi. Ya da bu şekilde sonuncu mısra farklı olabilirdi. Diğerleri aynı, sonuncu mısra farklı olabilir. Mani tipinde ne vardı? A, A, B, A şeklindeydi. Yani üçüncü mısramız farklı bir şekilde kafiyeleniyordu. Çaprazda A, B, A, B şeklindeydi. Sarmalda A, B, B, A şeklindeydi. Örüşük diye bir şey ben size göstermedim. O yüzden buna çok e, dikkat etmenize gerek yok. Ben sadece nota almışım bunu, o kadar. Asonans, şakaklarıma kar mı yağdı ne var diye bir örnek vermişim asonansa ben size örnek olarak. Asonans ses tekrarı demektir arkadaşlar. Şimdi sokaklar derken buradaki ar eri gördük mü? Kar derken yine bir ar er gördük. Ve var derken bir ar er gördük. Asonans arkadaşlar satır içerisinde, dize içerisinde ses tekrarıdır. Biz burada ar ar e, hecesini kullanarak ses tekrarı yapıp şiir içerisinde ahenk yaratmaya çalışmışız arkadaşlar. Aliterasyon da yine aslında cümle içerisinde veya satır içerisinde aynı kelimenin tekrar tekrar kullanılarak, aynı kelimenin de değil, aynı sesin tekrar tekrar kullanılarak e, ne yapılması, yine ahenk yaratılmasıdır. Sokaktayım derken burada yine S kelimesi. Kimsesiz derken yine buralardaki S kelimesi, sokak kelimesi, ortası derken arkadaşlar S kelimesi aslında burada kimsesizlik, sessizlik anlamında, sessizlik yaratmak amacıyla çokça kullanılmış ve e, şiir içerisinde ne yaratılmış arkadaşlar? Bizim için bir ahenk unsuru yaratılmıştır. Nakarat var bir de. Nakaratı zaten hemen hepiniz biliyorsunuz şarkılardan, şiirlerden. Nedir? Tekrar, sürekli tekrarlanan bölüm arkadaşlar. O yüzden üzerinde durmayacağım.
Kelime grup, kelime ve kelime gruplarının tekrarları var. Zaten nakarat gibi yine aynı şekilde. Bir de ses akışı var. Bu da vurgu ve tonlama yaparak ortaya çıkarılan akıştır. Evet, konularına göre bakacak olursak arkadaşlar şiir türlerine neydi? Lirik şiir vardı. Yine lirik şiirden başka neyimiz vardı bizim? Pastoral şiirimiz vardı, satirik şiirimiz vardı, didaktik şiirimiz vardı ve kahramanlık şiirlerimiz vardı. Yiğitlik, kahramanlık şiirlerimize de epik şiir diyorduk. Biz epopeydi. Evet, lirik şiirlerimiz nelerdi? Koşma, semai türü, varsağı, ağıt, mersiye, ilahi, münacat, bunlar duygusal şiirler olduğu için biz bunlara lirik şiir diyorduk. Ben hemen bir örneğini şuraya aldım. Attila İlhan'ın bir şiirinden parça. Ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin, ben sana mecburum bilemezsin derken arkadaşlar burada sevgiliye yazılmış duygusal bir ifade var. Dolayısıyla burası nedir bu şiirin türü? Lirik bir şiirdir. Evet, bir sonraki örneğimizde yine epik şiirle alakalı. Mert dayanır, namert kaçar, meydan gümbür gümbürlenir. Şah, şahlar şahı divan açar, divan gümbür gümbürlenir. Burası da yine bir kahramanlıktan bahsettiği için epik şiirdi. Epik şiir türlerimiz neydi bizim özellikle? Koçaklama, destan ve varsağıydı arkadaşlar. Evet. Gümüş bir dumanla kaplandı her yer, yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Bu da gördüğünüz üzere doğanın güzelliklerinden bahsettiği için nedir? Bir pastoral şiirdir. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Bu da arkadaşlar eğitimle ilgili öğretici olduğu için nasıl bir eserdir? Yine didaktik bir eserdir. Evet. Bir sonraki şiir türümüz satirik şiir. Satirik şiirin örneğinde arkadaşlar, ha, satirik şiirin çeşitli e, halk edebiyatında mesela e, türüne biz ne diyoruz? Taşlama diyoruz. Divan edebiyatında ne diyoruz? Hiciv diyoruz. Ve günümüz edebiyatında da eleştirel diyoruz biz buna. Eleştirel olarak bahsediyoruz. Satirel şiir bildiğiniz üzere eleştirel şiir demek, şiir demekti.
Burada bizim verdiğim, benim verdiğim örnekte ne varmış? Satirik şiir, bir arzuhal yazsan makama varsan, ağlasan derdini davanı sorsan, ağır hasta olsan hakime varsan, yarana bir ilaç sürmez parasız. Yani burada rüşvetsiz hiçbir iş yapılmadığından bahsediyor arkadaşlar. O yüzden bunu dönemin durumunu eleştiriyor. İmge'de arkadaşlar cümle şey şiir içerisinde ne yapıyoruz? Anlatılmak istenin daha canlı, daha etkili, daha görünür kılmak amacıyla zihninde çalıştır, e, zihninde canlandırmaya çalışan görüntüye imge denir. İmge çok önemli midir? Evet, şiirler için önemlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, edebi sanatlardan devam edelim. Edebi sanatlar yine şiiri derinle, derinleştirmek için, şiire anlam katmak için, çarpıcı duruma getirmek için ne yapıyoruz? Ee, anlam zenginliği yaratmak için kullandığımız sanatlardır, söz sanatlarıdır. Dolayısıyla edebi sanatlar bizim edebiyatımızda önemli bir yere sahip. İlk sanatımıza gelecek olursak teşbihtir arkadaşlar. Teşbih dediğimiz şey bizim nedir? <coughs> Benzeyen, benzetilen, kendisine benzetilen, <coughs> benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatından oluşan bir bütündür arkadaşlar. Peki, ah bu türküler köy türküleri, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi tertemiz derken burada benzeyen ne? Türküler. Neye benzetilmiş peki? Ana sütüne benzetilmiş ve e, hangi yönüyle benzetilmiş? Candan olması ve temiz olmasıyla gibilerde. Burada benzetme edatıdır arkadaşlar. E, bir de istiaremiz var bizim. Bu tam teşbih arkadaşlar. Eğer tam teşbih yapmak istiyorsak biz ne yapıyoruz? Bu dört unsuru da benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatının hepsini kullanıyoruz. Ama sadece benzeyen kullanmışsak ya da sadece benzetilen kullanmışsak açık istiare veya kapalı istiareden birisini kullanmış olacağız. Arkadaşlar açık istiare diye bahsettiğimiz şey sadece benzetilenle yapılır. Kapalı istiare ise sadece benzeyenle yapılır. Evet, peki hocam ne demek istedik biz burada? Garbın ucunda son kıyıdan en gürültülü bir med zamanı gökyüzü kurşunla örtülü derken buradaki kurşunla örtülü dediği şey aslında kurşun gibi gökyüzü. Yani ağır, kasvetli, gri bir gökyüzünden bahsediyoruz biz burada arkadaşlar. Sadece neyi kullanmışız? Benzetileni kullanmışız. Burada ne yapmışız? Açık istiareyi, gökyüzünden bahsediyoruz ama gökyüzünü kullanmamışız.
O dolayısıyla sadece benzetileni kullandığımız için biz burada e, açık istiare yapmışızdır diyeceğiz. Kapalı istiarede ise arkadaşlar her çiçekten bal alırsın, her gördüğüne kalırsın, sen kendini ne sanırsın, belki bir gün uslanırsın derken, uslanırsın gönül derken arkadaşlar gönülden bahsetmişiz, gönülü söylemişiz yani. Ama şu yukarıda e, çiçekten bal almak, her gördüğüne kanmak, ondan sonra ke, e, gezinmesi neyden bahsediliyor aslında? Burada gönülü neye benzetmişiz? Her çiçekten bal alan bir arıya benzetmişiz. Burada sadece benzeyen yani gönül kullanıldığı için arkadaşlar burası da kapalı istiaredir. Mecaz-ı mürsel var arkadaşlar. Mecaz-ı mürsel ad aktarmasıdır ve mecaz-ı mürseli biz beş yöntemle yaparız. Parça bütün ilişkisi, sanatçı yapıt, duyu aktarma, iç dış ilişkisi, yer insan ilişkisiyle yaparız. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. Burada arkadaşlar Beyoğlu tepinirken derken bizim semt olan Beyoğlu'muz mu tepiniyor? Ya da ağlayan şey Karaca, semt olan Karaca Ahmet mi? Hayır değil arkadaşlar. Buradaki yaşayan insanlardan aslında biz bahsediyoruz. Yani ne var? Ee, yer ve insan eşleştirmesi yapılmış burada. Mübalağa var yine arkadaşlar, bir diğer söz sanatımız. Peki mübalağa neydi? Mübalağa arkadaşlar aşırı derecede abartmak demekti mübalağa. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Hocam ne dedin? Veleddalin amin diyebilirsiniz hepiniz. Burada aslında arkadaşlar bahsedilen şey ne? Beni yar canımdan usandırdı. Bu kadar eziyet etmekten usanmıyor mu? Felekler yani bütün alemler benim ahımdan yandı da o hala benim bu yanışımdan yanmıyor mu? O bundan etkilenmiyor mu? Beni hala sevmiyor mu? Diyor arkadaşlar. Aslında kısaca özeti bu. Evet, bir sonraki söz sanatımız arkadaşlar teşhis. Teşhis biliyorsunuz, bunu söylemiştik derste, özellikle anlatmıştık. Ş H S'ye kodlayacaktınız. Kişileştirmek demekti. Kişileştirmek neydi peki? Ee, cansız varlıklara, hayvanlara veya bitkilere arkadaşlar insan özelliği yüklemek demekti. Belki de yüreği yara dağların, Akdeniz'in dalgaları cilveli. Burada cilveli olmak özelliği kime aittir arkadaşlar?
İnsana ait bir özelliktir. Akdeniz'in dalgalarına yüklenerek, yani cansız bir varlığa yüklenerek ne yapmış? Kişileştirme yapılmış. İntak sanatında yine ne var arkadaşlar? İntak sanatı konuşturmak demektir. Kurnaz tilki sesini, sesini yumuşatarak ona dedi ki, kardeşciğim artık dostuz diyor. Ve tilkiler konuşamayacağına göre, biz tilkiyi konuşturduğumuza göre konuşturma sanatı yani intak sanatı yapmış oluyoruz. Telmih yani hatırlatma, herkesin aklında kalan, herkesin bildiği bir şeyi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz şiirler içerisinde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yerden ayrıldım derken Mecnun'un çöllerde gezdiğinden, Ferhat'ın Şirin için yani Şirin'den ayrılışına burada ne var arkadaşlar? Anımsatma var yine. Tevriye iki anlamlılık demektir arkadaşlar. Peki iki anlamlılık ne arkadaşlar? Şudur. Tevriye diye bahsettiğimiz şey, söylediğimiz sözün iki anlamından da hem mecaz hem gerçek anlamından bahsedeceğiz. Peki bu nedir? Bu kadar letafet çünkü sende var, beyaz gerdanında bir de ben gerek derken buradaki ben arkadaşlar beyaz gerdanında sevgili yani ben benim olmam lazım demek istiyor. Bir de beyaz gerdanında ben yani bu siyah vücudumuzdaki e, siyah lekelerden bahsediyor ben gerek diye. E, sözcüğün iki anlamından da bahsettiği için burada arkadaşlar ikisini de alabiliyoruz. Bir sonraki şeyimiz kinaye yani değinmece. Nedir kinaye? Kinaye arkadaşlar bir şeyi hatırlatmak demektir. Ey benim sarı tamburam, sen ne için inlersin? İçim uyu, oyuk, derdim büyük, ben onun için inlerim derken buradaki değindiği nokta ne? Sarı tamburayı arkadaşlar zaten konuşturmuş ama onun haricinde neyimiz var bizim yine? İnlemek, içimin oyuk olması, e, içinin oyuk olmasına değiniyor. Burada kinayeli kısmımız burası. Hüsnü talil var arkadaşlar. Hüsnü talil dediğimiz şey bizim neydi? Güzel nedene bağlamaktı. Yaşadığınız şeyi güzel bir nedene bağlayacaksınız. Gök masmavi bu sabah, güzel şeyler düşünelim diye. Ee, gök, gö, gökyüzünün masmavi olmasını neye bağlamış? Güzel şeyler düşünmemiz için e, masmavidir diye bahsetmiş. O yüzden ne var burada? Güzele bağlama var. Tecahül Arif'te ne var arkadaşlar?
Nereye sakladınız, saklandınız seneler, nereye saklandınız bahar? Yani bilip de bilmemezlikten geliyor. Bilmiyorum aslında nerede olduklarını biliyor ama bilmemezlikten geliyor. Bir de istifham var arkadaşlar. İstifham da soru sormak sanatı demektir. Bana kara diyen dilber gözlerin kara değil mi? Burada görmüyor mu kara olup olmadığını karşıdaki kişinin gözlerini görüyor ama bildiği halde bilmemezlikten geliyor arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar tenasüp sanatı. Tenasüp sanatında da yine ne var? Ee, uygunluk var. Sen yoksun, hiçbir şey yok. Güneşin rengi, Ağustos yıldızlarının sıcaklığı, karanfilin kokusu, beşikteki bebelerin gülüşü. Hiçbir şey yok diyor. Ee, yani uygunluk yok. Nedir bu? Tenasüp sanat olacak. Peki e, hocam bunu anlamadık diyebilirsiniz belki. Beşikteki bebeğin gülüşü, karanfilin kokusu, Ağustos yıldızlarının sıcaklığı. Ağustos ayı biliyorsunuz sıcak olur, gecesi bile sıcak olur. Güneşin rengi yine aynı şekilde hiçbir şey yok. Beşikteki bebek uygunluk var. Karanfildeki koku yine uygunluk var. Ağustos yıldızlarının sıcaklığı, Ağustos'un sıcaklığından bahsediyor. Bunların hep birbiriyle uyumlu olmasından bahsediyoruz aslında. Bir de irsali mesel var arkadaşlar. İrsali mesel dediğimiz şey de atasözü kullanmaktır. Aldanma cihanın sakın varına, bir nefes verme cihan varına, bugün işini ya koyma yarına derken de bugünün işini yarına bırakma atasözünü burada kullanmışız. Arkadaşlar bu konuyla alakalı lütfen soru bankalarımızdaki sorularımızı çözelim, bitirelim. Kendinize iyi bakın.